Her yıl milyonlarca kuş neslini sürdürmek için kıtalar arasında yer değiştiriyor. Pek çok tehlikeyi göze alarak çıktıkları bu yolculukta yaklaşık yirmi bin kilometre yol kat ediyorlar. Kuş neslinin devamı için yeni bir başlangıç olan bu göçlerden biri Uluabat Gölü'nde son buluyor. Göçmen kanatları buraya çeken, gölün sahip olduğu muazzam çeşitlilik. Burası Bursa'nın kuzeyindeki Uluabat Gölü. Dünyanın yaşayan on gölünden biri. Gölün benzersiz ekosistemi dört yüzün üzerinde kuş türünü beslemeye yetiyor. Kusursuz bir orkestra gibi işleyen bu habitatta, kuşların avlamayı çok sevdiği canlılardan biri de var. Yılanlar. Soğukkanlı sürüngenler bazı kuş türleri için kolay bir lokma. Fakat dengeler her zaman değişebilir. Yani bugün av olan yarın avcı olabilir. Uluabat ekosisteminde yılanların rolü bununla da sınırlı değil. Tarım arazilerinin amansız düşmanı kemirgenlerle mücadele de onun işi. Saf güçleri ve gizli yetenekleriyle doğanın en başarılı avcılarından biri olan yılanlar, çoğu insan için korkutucu. Fakat öyle hünerli bir avcı ki topraktan geçinen insanoğlu uzun zaman boyunca onunla işbirliği yaptı. Bugün tarım ilaçları yüzünden çiftçilerin yılanla kurduğu dostluk unutulmuş olsa da Uluabat'ta hala onlardan yardım alan biri var. İbrahim Sargın, doğma büyüme Uluabatlı bir çiftçi. Organik tarımla uğraştığı için yılanlar onun hayatının bir parçası.
Ben çocukluğumdan beri bu yılanlarla ya da e, tabiatla haşır neşir olmasaydım şu an bu işi başaramazdım. Muhtemelen başka yöntemlere başvurdum. Ama şimdi tam isabet oldu, tam nokta atışı.
Her sabah olduğu gibi bugün de erkenden göle açıldı. Onun tarlası göldeki on bir adadan birinde. Onlarca yıl bu adanın topraklarına hiçbir tarım ilacı değmedi. Çünkü İbrahim, dedelerinden öğrendiği gibi çiftçilik yapmaya devam ediyor. Mahsulünü kemirgenlerden korumak için yılanlardan yardım alıyor.
Adada gerçek anlamda e, yoğun bir fare istilası var. Özellikle e, tarla fareleri. Bunun işte tedbirini almak için daha doğal yöntemler olarak yılanları tercih ediyorum. Adada aslında yılanlar mevcut ama bunlar su yılanları. E, beslenme tercihleri fareler değil. Genelde balık ve kurbağalar oluyor. E, bana bir faydası yok. Ben ekstra yılan getirerek, yani tarımsal arazide gezen ya da direkt yemek listesinin başında fareler olan yılanları tercih ediyorum.
Farelerin tarlalara verdiği zarara bakılırsa yılanların sayısı oldukça azalmış. Soğukkanlı muhafızlar adadan kendi başlarına ayrılamayacağına göre anlaşılan göçmen kuşlara yem olmuşlar. İbrahim için bu tek bir anlama geliyor. Çok geç olmadan adaya daha fazla yılan getirmeli.
Adadan ayrılacağım. Karşıdaki bölge yılanlar için çok uygun bir bölge. Buradan kendime e, yakalayabilirsem inşallah e, bir tane bozyörük yılanı getirip e, adaya salmak istiyorum.
Öncelikle gölü geçip eski kara ağaç kıyılarına çıkmalı. Gölün bu yakasında bildiği birkaç yılan yatağı var. Sahnedeki en karanlık aktörün peşine düşen İbrahim, Uluabat için yılanların nedenle önemli olduğunun farkında.
Bozyörük yılanı benim tercih ettiğim yılanlar. Çünkü e, çok kıvrak ve aktif ve e, sahadaki bütün haşereleri toplayabilecek kabiliyette. Ben şimdi kayığımı burada bırakıp ovaya doğru ilerleyip hedeflediğim yılanları bulmaya çalışacağım.
Çiftçi dostu bozyörük, Hazer yılanı olarak da bilinir. Boz rengiyle topraktan ayırt edilmesi oldukça zor olan yılan, ne kadar zararsız olsa da görüntüsü pek çok insanın kanını dondurabilir. Bozyörük arayışında İbrahim'in bakacağı ilk yer eski Karaağaç köyü yakınları. Bölgede dokuz yılan türü yaşıyor. İbrahim, bozyörük ararken onunla aynı yaşam alanını paylaşan sarı yılan ve üskilapa da denk gelebilir. Bunlar da tıpkı bozyörük gibi kamçılı yılan familyasından. Bu familyaya ait bireylerin zehir dişleri yoktur. Bu açığı neredeyse tamamı kastan oluşan vücutlarıyla kapatırlar. İnsanla yolu kesiştiğinde ürkek davransalar da avlanırken oldukça agresifler.
Alana geldim. Bu alan önemli. Bu alan çünkü iki tarlanın kesiştiği alan. Bu alanlarda e, yılanlar genelde beslenmesinden sonra bu tip yerlere, otların altına ya da böyle bir yerlere gizlenebilirler. Şimdi bunlar beni hissediyor muhtemelen, benim buraya gelişimi ve e, hareket edeceklerdir ben yaklaştıkça. Bu hareketlerden yılanları görebiliriz.
İbrahim otların arasında bir hareket fark ediyor. Ne tür bir yılanla karşı karşıya olduğunu öğrenmesi gerek. Aksi halde zehirli bir türün saldırısına maruz kalabilir. Biraz daha yaklaştığında karnının altındaki sarı renkten ve üst üste binen pulların deseninden bunun bir bozyörük olduğunu anlıyor. Hemen harekete geçiyor. Bozyörük ise İbrahim'in gelişini çoktan fark etti. Günün ilk karşılaşmasında avantaj onda. İbrahim bir an olsun gözünü yılandan ayırmıyor. Rakibinin ise pek çok silahı var. Dilindeki kimyasal sensörler havadaki kokuları yakaladı bile. Yüzündeki reseptörler de İbrahim'in ısı haritasını çıkarıyor. Gözleri mevcut ışığı en iyi şekilde kullanmak için büyürken hamle yapacağı doğru anı bekliyor. Hızlı hareket eden bu raundu kazanacak. Karşılaşmanın galibi Bozyörük.